Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere kazanç tablosu açıklandı arkadaşlar. Buna bakacağız bugün. Fin tableti açalım hemen şuradan. Ve Sasa'nın bilançosuna bakalım arkadaşlar. Şimdi Sasa'nın bilançosunda şu brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karı, bunlarda azalış görüyoruz arkadaşlar. Satışlarda %10'luk bir artış var. Bu gayet iyi. Ve bilanço kısmına gelirsek eğer duran varlıklarda artış, öz kaynaklarda artış, finansal borçlarında biraz bir artış söz konusu arkadaşlar. Dönem varlıklarında da bir artış söz konusu değil. %0 olarak göstermiş Fintables. Şimdi kaynak dağılımı öz kaynaklar %30, kısa vadede %35 ve uzun vadede %35. 3'e bölmüş arkadaşlar kaynaklarını. Bu gayet iyi. Şirket detaylarında baktığımızda fiili doluşum oranı 25.68, hisse başına kar 1.36, ödenmiş sermaye bu şekilde, piyasa değeri bu şekilde. Yani şimdi baktığımızda burada FD FAVÖK oranının çok fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. FK'nın da 31.39, yani piyasa değerinin çok fazla olmasından kaynaklı arkadaşlar bunlar. PD bölü DD piyasa bölü defter değeri de 7.81. Yani Sasa biraz bu çarpanlarda sıkıntılı olarak gözüme çarpmakta. Brüt kar marjını çeyreklik olarak ve şu tabloları sizler de inceleyebilirsiniz. 2023'ün 6. ayında gayet iyi bir senaryo sonuçlanmış. Kaldıraç oranında. Öz kaynak karlılığında tabi bunlar düşmekte. Net kar marjında da 2023'ün 9. ayında da birazcık bir artış söz konusu. Arkadaşlar bu tabloları da sizler durdurup inceleyebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde söyleyeceğim. Yani bilanço üzerinden fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yani her zaman bilançolar böyle fiyata kaynaklı arkadaşlar çalışmıyor. Biz grafiğe geldiğimizde arkadaşlar bu grafikte önemli kırılması gereken bir direncimiz söz konusu. 45.04 ve şurada 44.46 seviyelerinde önemli bir direncimiz var arkadaşlar. 15 dakikalık incelediğimizde şöyle baktığımızda destek olarak da arkadaşlar şurada 42.10'lar, daha da aşağılarında 41.18 ve 40.92'ler var. Bakalım burayı mı destek alacak, burayı mı destek alacağız, sizlerle beraber göreceğiz. Daha öncelerinde buraları destek almış gözüküyordu. Squeeze Momentum indikatöründe de şöyle 15 dakikalık fakat aynen şu tarafı düzeltelim. Arkadaşlar en son bir yeşil mumunu yakmış durumda. Bakalım ilerleyen günlerde tekrardan yorumunu yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.